Biraz Bir dakika arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar bir saniye.
Kim hakem olacak? Ben olayım hakem.
Arkadaşlar bir saniye. Bir sessiz olalım. Mert sıfır sekiz sıfır sekiz diye biri geldi, diyor ki biraz Diamond tema özentiliği var sanki. Diamond temayla bir dakika. Diamond temayla benim neyimin benzettin oğlum? Ben din konuşmuyorum, siyaset konuşmuyorum.
Abi, Abi eşin var ya.
He.
Onun da eşi var, senin de eşin var. Ortak yönünüz var işte.
Ha, nasıl yani onun eşi var derken ne demek?
Ya, onun da karısı var, senin de karın var.
İkiniz de evlisiniz. Sen Diamond Tema'nın
Ha, onun da karısı, onun da karısı şey mi?
Ha?
E, moderatörü mü?
Ha, aynen benziyoruz işte.
He, o anlamda benziyor olabiliriz. Ben bilmiyorum, hiç izlemedim Diamond temayı. Felsefe denemesi mi oldu?
Diamond tema mu e, keşfetmiş? Yani bu binlerce yıldır olan şeyi...
Oğlum bir dakika şimdi istiyorsan kardeşim.
Bu arada felsefe yaparız.
Ee,
O sıkıntı.
Evet, onu söyleyeceğim şimdi.
O neymiş la?
Ben istiyorsan şimdi size hemen kitaplığım arkamda. Ee, kitaplığımdan okuduğum felsefe ve sosyoloji kitaplarını, psikoloji kitaplarını getirip göstereyim. Yapılacaksa biz de yaparız.
Sadece...
Felsefeyi Diamond tema yapmıyor bu dünyada sadece.
Bana, bana dün
ee,
ama felsefe yapacaksa
mesela.
Diamond tema Aristo değil. Biz de değiliz. Aristo yapmış, Platon yapmış.
Hayır. Platon, Platon Diamond Tema'dan özendi kardeşim.
Mesela yani bu felsefe konuşuyor da olabiliriz ki biz hatta bir Ömer hatta biz bir ara şey yaptık değil mi? Felsefe yayını yaptık yani sadece felsefecilerden, sosyologlardan falan konuşmuştuk.
Ya, Felsefe zaten herkesin fikrini
açıkça belirttiği bir, bir yer.
Belirtip hani zihin açman gereken şey felsefe.
Aynen öyle. Ronnie Lindre abi Serdar Ali Çeliker diye biri var, sana benziyor. Kim lan o?
He, o spor yorumcusu. Evet.
Ronnie yeni katıldı krallığa.
Ronnie hoş geldin canım. Serdar Ali
Çeliker spor futbol üzerine yorum yapıyor.
evet,
Kim? Birbirimize mi ben internet Aa benziyormuşuz lan biraz.
evet,
Evet, evet.
Kafası uzun senin basık.
Evet, bu adam biraz benziyor bana.
Aynen. O biraz böyle hayvansı, sen gorilsi bir yapın var.
<clears throat> Ben erkeğim oğlum. Erkeğim.
Tarık abi.
Ben tam bir vahşi erkeğim.
Fazla tepki gösterdim bence. Kesin bir deneme olmuş. Aynen kanka yedi yirmi dört
Ya.
Evet.
bunu deniyoruz burada.
Evet, <laughs> evet kardeşim.
Tarık saat birden sonra bunu deniyor özellikle sabah ezanına kadar.
yedi...
Sabah ezanından sonra e, bu şekilde yorumlara devam edersen seninle ilgili başka şeyler denemeye başlayabiliriz.
Aynen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Nasıl anladı birden sonra Diamond Tema'ya
Nasıl? Değil mi ya?
Sherlock Holmes özentisi bu da.
Bir şey söyleyeceğim. Beni yakaladın. Nasıl yakaladın ya? Çok özür dilerim. Bir daha yapmayacağım Mertciğim. Yakalandım ve bunun için gerçekten özür diliyorum. İtiraf, ediyorum.
İtiraf
İtiraf ediyorum. Ben gece birden sonra yayınlarımda Diamond Tema özentili yapıyorum. Sabah akşam Diamond Tema izleyip taklit etmeye çalışıyorum. Saçlarımı da perma yaptıracağım. Sırf Diamond Tema'ya benzemek için.
Abi adamın aklına öyle bir şey nasıl gelmiş yani?
Beni yakaladın.
Yani abi ne bileyim gram <laughs> benzetiyor. Niye böyle bir anlam kurmuş anlamadım.
Ya arkadaş.
Ronnie diyor ki kamera yaklaşınca öpüşeceğiz sandım diyor.
Öpüşürüz canım benim. <laughs> Kılıçları çektik. Sustalıyı koydum bele diyor. Helal olsun lan sana, hoş geldin.
Ben chatten, ben chatten felsefe öğrenmek istiyorum.
Ortalığı karıştırmamız lazım. O zaman eğlencesi olmaz.
Mert kırk bir yaşındaymış.
Kanka.
Mertciğim aramızda altı yaş var.
Oğlum felsefeyi yutmuştur.
Felsefeyi yutmuştur ki anladı zaten Diamond tema özentisi olduğumu. Yakalandım diyorum ya.
Tabii tabii Pelin de farkındaymış bu arada özenmenin. Dikkat et orada bir
kırk bir yaşında
Abi
yorum çok şey gözüme
mı dedin? kırk bir mi?
Ya bir şey
takıldı.
adam beni yakaladı.
söyleyeceğim. Ee, yakalandık Mert. Yani bunu e, daha fazla deşifre etmesen mi? Sen kırk bir yaşında biri olarak yakaladın.
Evet.
Evet.
Mert abi beni eğitir misin peki?
Peki kırk bir yaşında gecenin ikisinde bir yayın açıp gerçekten aklına bunun gelmesi <laughs> seni biraz...
Just Chatting'e gireyim bakayım kim var Diamond tema özentisi yazayım buna diye, değil mi?
Evet. Evet.
Oğlum C S oynuyorduk lan biz beş dakika önce.
Evet, evet.
Diamond tema C S mi oynuyor?
<laughs>
Fikret Çetin kim ya?
Şimdiye kadar bir şey demedim.
Bu kim lan?
Ya.
Asrın Tok yaptığını anladık. Asrın Tok'u biliyoruz.
O Mert
Bazı şeyler söylendi.
Ama hala diyorum ki artık bakın ya bir iki gün tamam mı bu olaylar oldu. Pek bir şey demedim veya iftira atıldı onun cevabını verdim tabii ki de.
şey demedi.
Diamond'ı dil atan lavuk var ya diyor. <laughs> Kim o? Asrın mı lan dil attı?
<laughs> Ya, o değildi.
Hayır, Asrın atmadı ya.
Yüksek lisans seviyesinde.
Hemen bir dakika Diamond tema özentili yapacağım. Bir dakika durun.
<laughs>
Ben şu Diamond tema kimmiş bakacağım ya.
Abi felsefeci.
Aslında iyi çocuk. İyi çocuk ya. İyi çocuk bence.
Evet iyi çocuk, iyi çocuk. Evet ben de çok seviyorum.
Anlatım şekli hoşuma gidiyor.
Oğlum bununla bizim nasıl bir özentiliğimiz var lan? Biz burada R D R oynuyoruz, P U B G oynuyoruz, C S oynuyoruz. Anladım.
Tarık Bey'le tek alakası adamın ne biliyor musun? İkisinin de eşi var. Gerçekten başka bir bağlantısı yok.
Yok ikisi de koltuğu var bu arada lütfen.
Ha evet evet. İkisi tuvalete gidiyor biri.
Ya hayır. Bu bu
Tuvalete de gidiyorlar.
Aynen. Yemek de yiyorlar, göz de kırpıyorlar.
Onu ben gördüm evet de. Yok ya bir şey diyeceğim.
ben, ben bence hayır.
Tarık yemek yemiyor. Tarık sömürüyor yemeği böyle.
Ya adam hala devam ediyor. Çete baksanıza.
Geliyorum.
Tamam gel gel.
Arkadaşlar Mert'e söyleyin gitmesin.
Mert gitme.
Mert, Mert kal burada.
Mert gel.
Mert Bey yaşı büyük,
Yani daha kendimize
Sana
kırk bir yaşındayım dedi.
iş alacağız. Daha aslında top olacağız.
Ben inanmıyorum da kırk bir yaşındayım dedi.
Gel.
Bir
Mert peki keşke böyle yayınlara gelse ama böyle saçma sapan her yerde Diamond Tema özentiliği yapma dese.
Ya bilmiyorsan.
Hep yapsa bunu. Ben onun yerinde olsam sürekli yapardım ya.
Bak Pelin çok güzel bir soru sordu.
Şey değil mi?
Merak ediyormuş ne benzerlik gördüğüyle ilgili.
Ya adam benzetmiş abi işte yani.
Biz söylüyoruz ya iki saattir işte. İkisi de evli. İkisi de tuvalete gidiyor.
Felsefe, felsefe yapmaya giriş yapıyorsun gibi bir teorisi vardı.
Ben şu an dört gözle yayında Tarık'ı bekliyorum. <clears throat> Ha, dinleniyorum diyor.
Çok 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 naziksin Mert Bey.
Tamam.
Pardon, nerelisin? Sorması ayıp.
Ne yapayım yani?
Merak ettim nereli olduğunu.
Buranıma İzmirliyiz.
Oğlum.
Kaç yaşındasın sen? Hayır, kaç yaşındasın?
kırk, kırk bir.
Kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen? Bir dakika, kaç yaşındasın sen? Kalabalık. Hayır, kaç yaşındasın sen?
Lan Dalayarak.
Ne kadar salak salak sorular bunlar.
Bence o yaş on dört.
Ne kadar salak salak.
Salak sorular bunlar.
Hazır mısınız?
Gel gel.
Ee, şimdi kitaplığımdaki felsefe kitaplarımı getirdim. Felsefe, sosyoloji ve psikoloji.
Oha.
Bir kısmını bulabildim. Hepsini getiremedim. Zaman kaybediyoruz diye. Şimdi Diamond tema özentiliği o yaptığımı göreyim, göstersin. Hani adam haksız çıkmasın. Şimdi kırk bir yaşında adam ayıp olur.
Sen niye özeniyorsun? Özenti oluyorsun dostlarına?
Sen, sen niye böyle kitaplar okuyorsun abi
Sen niye özeniyorsun?
kırk bir yaşında adama ayıp
felsefeyle alakalı?
Hakikaten bu arada.
olmasın. Şimdi kitaplarımı kitaplarımı tek tek göstereyim kardeşime, abime.
Sen niye özenti?
Özür dilerim abicim. Schopenhauer, Ölümün Anlamı. Ee, yine Schopenhauer, Aşka ve Kadınlara Dair.
Özenti.
Özentiyim ben. Ee, bu ne? Filozof olmayanlar için felsefeye giriş.
<laughs> Bak özenti.
Özentiyim.
Ama Mert Mert felsefeye de karşı. Nahmarem oğlum.
Kardeşim Eric Erich Fromm, Sahip Olmak ya da Olmak.
Pe- kadınlarla konuşmuyormuş pe- Mert.
Bu psikoloji kitabıdır. Ee, Cioran, Cioran Çürümenin kitabı.
Nahmarem.
Bu kitaba bayılırım.
Hiçbiri dikkatimi çekmedi daha.
Ondan sonra Var Olma Eğilimi, bu da Cioran.
Ben kitap bende var.
Ondan sonra tabii tabii Allah razı olsun.
Tarık sana fırsat sunmuş bak. Hep yapmak istediğim şey.
Oo.
Okuyorum okuyorum. Okuyorum okuyorum.
Ama
Bana bana yapmak istediğim şey için Aristo Poetica. Tamam mı kardeşim? Ee, Nietzsche böyle buyur Zerdüşt. Bu bir klasiktir. Bunu biliyorsunuzdur zaten.
Bak bu ilgim, bu ilgimi çekti.
Nietzsche Ecce Homo. Bunu da biliyorsunuzdur. Bu da bir klasiktir.
Söyleyeceğim.
Abi Platon bir gün e, kolunda bir ornitorenkle bara girer. Bu kitap çok güzel bir kitaptır. Bunu okuyun derim. E, Foucault, Öznenin Yitiminden Yeniden Doğuşuna. Ondan sonra Sapiens, bu da bir klasik biliyorsunuz. Hayvanlardan tanrılara. Ee, bu ne? Deliliğe Övgü, Erasmus. Ondan sonra kardeşime. E, klasiklerle felsefe. Ondan sonra e, Nigel Warburton, Felsefeye Giriş.
Oğlum öksüren Tuğçe ya. Geldim oraya kadar pardon.
E, az kaldı, bitiyor. Felsefenin Kısa Tarihi.
Oğlum neden hep biz pür dikkat dinliyoruz?
Abi sana ne yazmış adam?
Pür dikkat niye dinliyoruz?
<laughs> Adam, adam
Bu bu felsefenin tesellisi.
oğlum ne
gerçekliğini görmek güzel yazmış.
Boethius. E, bu da Spinoza, Etika.
yani bunu bu, bunu ortaya çıkarmak zor olmadı diyor. Yani bu adam zaten ben ben, ben cahilim, hiçbir şey bilmiyorum ve gelin hadi burada eee, ona buna salça olup eee, kışkırt, kışkırtma mı çekelim deecek.
Kardeşim bu da iyinin ve kötünün ötesinde. Buyurun. Şimdi bir dakika ama. He he.
Niye?
Şimdi bak ama ne yapacağım?
<laughs> Yani
Şimdi bir dakika ne yapacağım Ömer?
Adam, adam amacına vardı.
Bak şimdi Diamond tema özentiliği öz yaptığımı anlasınlar diye şöyle yapacağım ki bak şimdi heh.
Yüzde on üç kişi dinliyor.
Ben felsefe okuyorum, haberiniz olsun. Bak şimdi heh. Aha. Ben felsefe ve psikoloji okuyorum. Şöyle de durayım. Haberiniz olsun. Ee, ben altı aydır yayın açıyorum. Daha kitaplarımı bir kere bile göstermedim Mertciğim. Mert abiciğim.
Şimdi arkaya senin bir raf atıyoruz.
Canım abim.
O kitapları diziyoruz böyle, tamam mı?
Evet. Arkamdaki rafta da olan kitapları sana söyleyeyim hemen. Nutuk var. Ee, Aldous Huxley. Ha, Kadim Felsefe. Bak bunu göstermeyi unutmayın. Burada da varmış.
Aldous Huxley Kadim Felsefe. Bu da arkada mesela. Felsefeyle alakalı duran tek kitap bu bu arada. Ee, edebiyat kitapları var.
Bak bir kopya seziyorum.
Nutuk var. Ee, Kinyas ve Kayra var. Martin Jack, Jack London var.
<laughs>
Jack London'ın kitabı var. Ondan sonra bir de şey var. Sophie'nin Dünyası var. Aa, o da felsefe kitabı. Allah'ım ne kadar da yakalandım felsefeyle ilgilendiğim için. Tüh. Oğlum ben bugüne kadar bu kitapların hiçbirini göstermedim. Bu konuyla alakalı da hiç konuşmadım.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Eruhlu ya.
Bir, bir de her konuyla alakalı tartışılıp konuşulur da yani bu zaten bir lügat değil. Atıyorum Diamond Yok, yok.
Ya bir açıklamanın üzerine ateşle gelip de bu şekilde hala alaycı cevap vermek hoş mu sence?
Şimdi
kırk bir yaşındayım diyorsun.
ya e, mesela Diamond Tema'nın yaptığı da bir tartışmaya girdi. Popüler oldu. Çünkü iki zıt kesimi birbirine düşürdü ve mesela biz atıyorum burada sohbet halinde yayınlar açıyoruz. Bu konuyla alakalı ne demişleri biz beş saat kendi aramızda biz de konuşabiliriz. Yani bunun bir şeye özenmek ya da bir şeyi taşlamakla alakalı bir şey değil. Ya bu kadar korkmayın. Fikir söylemekten, konuşulmaktan yani illa bir de bizde niyeyse bugün eee, yine bir şeyden çok gıcık oldum.
Evet.
Mesela milli takımı izliyoruz atıyorum. En basit global örnek olduğu için. Ben A oyuncusunu seviyorum. Diğeri de diyor ki ben B oyuncusunu seviyorum. Ama B'yi öldürelim istiyor herkes. Ya abi A'yı da severiz, B'yi de sevebiliriz.
Evet.
Yani illa e, bir şeyci olmak zorunda değiliz yani. Ya da ikisini de sevmeyebiliriz.
Hı hı.
Bi- Biz her şeyi takım muhabbeti gibi.
Evet.
Sen bucusun, bu bunu düşünüyorsa bucu. Yok abi.
Evet. Diyor ki agresif savunmalar yapıyorsun, biraz dokundu gibi ama böyle olduğunu zaten biliyordum kardeş. Ya abicim biz biraz önce C S G O oynuyorduk. Sen benim neyimi Diamond temaya benzettin? Hayır hayır abim.
Kafayı bozmuş vallahi.
Felsefe yapmayla alakalı bir şey. Biz burada hiç felsefelik bir şey yapmadık. C S G O'da birbirimize nasıl çaktığımızı konuşuyorduk.
Şu an şu an bu buna onuncu sınıf felsefe sorusu sorsan cevap veremez lan.
Bence de.
Var mı lan sorabilecek?
Yok o.
Sorsanıza.
Evet.
Ben soruyorum abi hemen.
Yani
Ben ona ins bak ona bir soru soruyorum.
Sor abi.
İnsan biyolojik yapısı etik ihlal edilmeden nasıl gelişebilir abi? Bana bunun cevabını versin.
Hadi bakayım.
Felsefe sorusu. Onun sana soruyu yazacağım hatta buraya. Chat'e.
Meto oğlum Meto bir şey söyleyeceğim sana. Bu şiveyle bu soruyu nasıl sorabildin lan?
Efendim.
<laughs>
Abi bak bu onuncu sınıf sorusu.
Ben olayı çözdüm.
He?
Olay ne biliyor musun? O kadar yakışıklısın ki felsefecilere benziyor.
Felsefe sorusu. Buna cevap ver.
He evet. Pelin Hanım.
O kadar karizmatiksin ki.
Evet.
Evet Pelin Hanım öyle söyledi. Teşekkür ederim karıcığım.
İmparator.
ama hayır bence Tarık felsefecilere benzemiyor ya. Daha karı.
Hemen felsefeciye benzeyeceğim. Bir saniye bekleyin.
Yakışıklı felsefeci var mı lan hiç?
Bekleyin lan.
Yok, yakışıklı güvenlik kaldı elimizde şu an.
Anadolu'lu kardeşim.
Tamam da abi biz de yapmıyoruz.
Bence Tarık abi
Anadolu'lu kardeşim.
Bak işte sen bunu bir dakika abi ben cevap verebilir miyim?
Of.
Biz de felsefe yapmıyoruz. Kimseye de özenmiyoruz. Öyle bir amacımız da yolumuz da yok.
Ya felsefe yapmaktan kaçın Meton felsefe yapmaktan kaçınılacak bir şey değil ki oğlum.
Sana da bunu anlatıyoruz. Anladın? Tabii yapabiliriz de istesek ama özenti gibi hani tabirler takarsan böyle konuşmanın ya da chat'in, sohbetin içine
Bu bu kadar ya takabilir.
Tamam şu an felsefeciye benziyor muyum arkadaşlar?
<chuckles> benziyorsun.
Heh, şimdi oldu.
Aha aynı.
Şöyle yapayım bir de.
Benim nereli olduğumu da bilemedi. Anadolu'dan dedi. Ben kuzeydenim. Kuzeyin incisindeyim.
Şimdi felsefeciye benzedim mi? Duruyorum böyle, benzedim mi benzemedim mi onu merak ediyorum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Abi durun bir dakika ya. Adam...
Abi Bir şey diyeceğim. Ee, Mert Baba şimdi biz evet felsefe yapıyoruz. Diamond tema özentisiyiz yani. E.
Evet, evet. Evet hakikaten lan. E.
He, e.
Evet devam.
Buradan nasıl bir sonuca varalım yani?
Biz burjuvalar olarak.
Aşkım bu ne felsefecilik.
<laughs>
Ölürüm, ölürüm.
Pelin abla kocan Diamond...
Bu ne
Hemen bir de şöyle yapayım bir saniye.
Bu ne yakışıklılık. Oy oy. Bu adamı bu hale soktuğun için teşekkür ederim. Bir kez daha aşık oldum. Bu ne ya?
Bak bak hareketlere bak.
Bakar mısın? Nietzsche'ye bak. <gasps> Ölürüz, ölürüz. Oy, piposuna kurban oluruz.
Oh, oh.
Seni özenti seni. Ay, aşk be.
Abi
Tam bir özenti.
Aşk.
gözünü burun ucuna getirir misin?
Bu aşk değil de ne?
Ne oğlum ne? Ben Mert Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Bir kez daha bu adama hayran kaldık. Ama Mert Bey ablalarla konuşmuyoruz, konuşmuyormuş. Kendisi herhalde mağaradan yarın çıkmayı düşünüyor.
Ee, şimdi...
Evet.
Yo, özenti diyerek çok yanlış bir şekilde girdi ama bizi eğlendirdin. Teşekkür ederiz.
Yeter mi bu kadar eğlence?
Ekrana. Ay.
Bir de şöyle reklamını yapayım. Bu pipo okuma piposudur. Yaklaşık olarak üç bin küsür liradır. Pahalı bir pipodur. Ancak felsefeciler alıp kullanırlar.
Ben bir, bir e, video atmak istiyorum chat'e. Mert Bey buradaysa felsefecinin halini göstermek istiyorum. Bir saniye beklerse hemen bir video atacağım.
Gösterin. Atın lütfen.
Mert Bey ablaları dinlemiyormuş.
<laughs> Abi düşün, düşündüğüm video mu yoksa?
Lütfen Pelin Hanım lütfen atar
Düşündüğüm
Evet evet
mısınız?
video.
ablaları dinlemiyormuş. Erkolar söylesin.
Ben seninle kesinlikle dalga geçmiyorum.
Lütfen Pelin.
Buradaki kimse geç, buradaki biri yani arkadaşların da geçtiğini düşünmüyorum. Sana burada Tarık kitaplarıyla bir açıklama yaptı. Açıklamanın sonunda da sana bir soru sordu.
Abi adam harbiden
Tamam bir dakika, gerçekten ablalara cevap verme. Tamam kardeşim, şimdi madem ablalara cevap vermiyorsun onların yolladığı linki de tıklamıyorsundur. Aynı linki ben kopyalıyorum. Bak bakalım nasıl bir felsefe yapıyormuşuz biz yayınlarda, gör. Hadi bakayım.
Hı.
İnşallah ölürsün.
Abla ne diyorsun?
Evet. Bir tanesi eksilir oğlum işte, ne güzel. Bir tanesi eksilir işte.
Al, al sana Türk felsefesi.
Aynen, al sana Türk felsefesi.
Bence bence inşallah ölür.
Ben buna filtre takmış mıyım? Bak, balsam ağacı kökü filtresi var bak pipomun. Bak gül ağacı kökünden yapılma bu pipo bu arada. Orijinal gül ağacı kökü bu.
Cahiller bilmez.
Bu ee, Chuck Worden bu piponun. Chuck Worden ismi.
Tarık abi bu kadar kültürlü olduğunu bilmiyordum.
Ayrımcısın kardeşim. Abi mağarada mı yaşıyorsun? Milattan önce de mi kaldın? Bu nasıl bir kafa yapısı diye. Tamam. Neyse. Mert, beğenmiyorsan kardeşim buradan gidebilirsin. Kendine iyi bak. Bizi eğlendirdiğin için teşekkür ederiz. Senin sayende ne kadar felsefeci biri olduğumda bu chat ilk defa gördü. Hiç kimse.
Bir daha aşık olduk be.
Benim burada çok yakın arkadaşlarım şu an burada sesle konuşmada. Eşimden başka hiç kimse e, benim felsefeyle bu kadar ilgilendiğimi, gerçekten ilgilendiğimi bilmiyordu. Çünkü bugüne kadar ben böyle bir şey söylemedim kimseye. Söyledim mi lan?
Hayır.
Ben bir şey söylemek istiyorum kendisine. Bana umarım yaşarsın demiş. Ben daha nasıl iyi yaşayabilirim ki?
Hayır söylemedin abi.
Ben, ben bu adamla evliyim Mert. Bence yallah mağarana git. Ben daha iyi yaşayamam.
Bu şey yapabilir ama Pelin, e, böyle hanımlarla, kadınlarla, bayanlarla, hanımefendilerle konuşmayıp, el sıkışmayıp ama giderken falan of karıya bak yapan erkekler var ya, onlardan bu.
Tabii tabii.
Bak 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 artık biliyorlar, amacına ulaştı, daha fazla özenmene gerek yok diyor.
Tabii tabii.
Allah razı olsun, sağ ol kardeş.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ben şu kitap şu kitaplarımı şuraya götüreyim de bırakayım
Teşekkürler.
Dün bir kelime
artık.
Ben
kullanmıştım birinin yüzüne.
Sus, sus, hayır.
Kullanabilir miyim?
Hayır hayır hayır.
Lütfen.
e, beni alıyor sağlaştırayım ben.
Hayır.
Allah için,
Bir kere izin verelim.
Hayır.
Allah
Bir kere.
Hayır.
için içimde kalır ölürüm,
Hayır hayır.
Sus.
ayaklarımdan terliği bile çıkar. Ben de hiç gitmedim hayatımda camiye, biliyor musun?
E, Ares, Ares.
Ne kadar ortak yönümüz var.
Ay Allah'ım beni öldürecek ya bu adam. Hadi git hadi Mert, hadi git.
Ay çok şükür bugün de cahile doyduk be.
Mertciğim. Mertciğim, Mertciğim lütfen gider misin?
Vallahi bugün de eksik kalmadı.
Mert seni banlamayalım, gider misin Allah aşkına?
<laughs> Pelin, bugün de eksik kalmadık.
Pipomu, aa pipomu da şuraya koyayım da burada dursun. Herkes görsün.
Koy aşko koy. Bugün de cahile doyduk be.
Hı, ne kadar da pipo içer.
Videoya ekleyelim onu, videonun içine.
Ares geldi, Ares.
Ha bu deli ya. Şey bu biz eğ- eğlendik ha, deli bu belli.
Ares geldi, Ares. Ares'i kanala alır mısınız rica etsem? Burada mı?
Dur alıyorum bekle. Okey.
Aa pipomu koyamadım.
Değil mi?
Pipoyu koyamadım ya. Tüh. Hadi biz gidelim. Aynen. Discord'da takılalım biraz, eğlenelim. Mert de burada kendi kendine birilerinin yayınına gidip Diamond Tema özentisi demeye devam etsin. Öyleyse Mertçi bu sana kardeşim. Herkese iyi geceler.